Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nın sayı problemlerinin ikinci testinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir miktar kolonya her şişede 300 mililitre kolonya olacak şekilde doldurulduğunda 120 tane şişe kullanılıyor. Hemen duruyoruz burada. O zaman toplam kolonya miktarı 120 şişede, her bir şişede de 300 olduğu için 120 çarpı 300'dür. Yine ne yapıp çarpıp sonucu bulmaya çalışmıyoruz. Direkt böyle, direkt çarpım şeklinde bırakabiliriz. Buna göre bu kolonya her şişeye 250 mililitre olacak şekilde doldurulursa kaç şişe kullanılmalıdır diyor. Dikkat ederseniz kolonya miktarıyla şişeyi çarpıyoruz ve bu toplam kolonya miktarına eşit olması lazım. Dolayısıyla 250 mililitreyi de neyle çarpmam lazım? Şişe sayısıyla, yani bilmediğimiz için de ona ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Gerekli sadeleştirme işlemleri yapalım. Yani 120 ile 250'yi sadeleştirelim ya da 30'u 50'ye bölelim. 6 kere var. Burada 5 kere var. 120 çarpı 6 eşittir 5x. Ardından da 120'yi 5'e bölebiliriz. 24. 24 çarpı 6 eşittir x. Ki buradan ne yapar arkadaşlarım? 144 Bursa olur. İkinci sorudayız. Demet 9800 liraya satılan bir gelinliği 12 taksitte almıştır. İlk taksit 1000 lira olup diğer taksitlerin tutarları eşittir. Hemen duralım. Öncelikle ilk taksidi ödediğimiz zaman geriye 8800 Türk lirası kalacaktır. İlk taksidi ödediğimiz için ve toplamda da 12 taksitte alacağımızdan bunu ne yapacağız arkadaşlarım? 11'e böleceğiz ki kalan tutarların her birinin eşit olduğunu biliyoruz. Böylece kalan tutarların her biri 800 Türk lirası olacaktır. Şimdi buna göre Demet'in ödeyeceği son taksitin tutarı son veya ikinci, üçüncü fark etmez. İlk tutardan sonraki her tutar eşit olduğu için son tutar da 800 lira olacaktır. Evet, üçüncü sorudayız. Zehra'nın 73 sarı, 53 kırmızı ve 29 siyah boncuğu vardır. Zehra yapacağı her bileklikte 6 tane sarı, 4 tane kırmızı ve 2 tane de siyah boncuk kullanmaktaymış. Bu bir tane bileklik için kullanacağı boncuk miktarları. Şimdi buna göre Zehra bu boncukları kullanarak en fazla sayıda bileklik yaptığında, şimdi duralım burada, maksimum kaç tane bileklik yapabilir diye düşünsek. Şimdi burada tabii ki belirleyici olan elimizdeki sarı boncuk miktarı. Çünkü ondan çok fazla var.
Daha doğrusu bileklik için en fazla sayıda kullanacağımız boncuk sarı boncuklar. Bu sebeple belirleyici olan sarı. Yani şöyle düşünün. Şimdi 2 tane siyahım var. 29 tane de siyah boncuğum var. Bu şekilde düşündüğümde 29'u 2'ye böldüğüm zaman ne olacaktır? 14 tane kullanabilirim ki 14 çarpı 2 28 yapar. Ama 14 tane bileklik için yeteri kadar sarı boncuğum yoktur. Çünkü 14 çarpı 6 ne yapar arkadaşlarım? 84. Fakat 73 tane sarımız var. Bu sebeple belirleyici olan aslında sarı bilekliktir. Yani yapmamız gereken 73'ü 6'ya böleceğiz ki kalan bir tane sarı boncuğumuz artacak. 12 kere 6 72 yapar. Yani 12 tane bileklik yapabiliriz. 73 tane sarı boncuk ile. Şimdi 12 tane bileklik acaba diğerleri için yeterli olacak mı? Bir kontrol edelim. 12 ile 4'ü çarpalım. 48 tane kırmızıya ihtiyacım var ki 53 kırmızı var. Yeterli. 12 ile de 2'yi çarptığım zaman 24 ki 29 tane siyah boncuğum var. O da yeterli. Demek ki maksimum 12 tane bileklik yapabilirim. Şimdi yaptığında dediği için arda kalan boncuk sayısı kaç olur? Zaten bir tane sarı artıyordu. 53'ten 48 çıkarırsak 5 tane kırmızı. 29'dan 24 çıkarırsak 5 tane de siyah boncuk artacaktır ki toplam artan boncuk miktarı 11 olacaktır. Dördüncü sorudayız. 120 soruluk bir sınavda 4 yanlış cevap 1 doğru cevabı götürmektedir. Duralım. Yani atıyorum 16 tane yanlış yaptığımız zaman 16'yı 4'e bölün. 4 tane doğru cevap gidecek. Bu sınava giren bir öğrenci 4 soruyu boş bırakmış, 12 soruyu yanlış cevaplandırmıştır. Buna göre öğrencinin bu sınavda kalan net soru sayısı kaçtır? Zaten 4 tane soruyu boş bıraktığına göre geriye 116 tane soru kalıyor. 116 tane soruyu işaretlemiş fakat bundan 12 tane de yanlış. Hemen şöyle doğru diyelim, yanlış diyelim. 12 tane yanlış yaptığına göre o zaman geriye 104 tane de doğru yaptığını düşüneceğiz. 12 yanlış, her 4 yanlış bir doğru cevabı götürdüğü için 12'yi 4'e böldüğümüzde 3 tane doğru cevabımızın gitmesi gerekiyor ki 104 doğru yapmıştık. 3 tane doğru cevabımız giderse geriye 101 netimiz kalacaktır.
Beşinci sorudayız. 240 metrelik bir yolun sonuna ve başına birer ağaç dikilmek şartıyla 10 metre aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Duralım, hemen hayalimizi kuralım. 240 metrelik bir yolumuz var. 10 metre aralıklarla. Şimdi başına bir tane ağaç diktik. Sonuna bir tane ağaç diktik. Her 10 metre aralıklarla. Şimdi 240'ı hemen bir kenarda 10'a böldüğümüz zaman arkadaşlarım burada kaç? 24 tane ne olacak? Boşluk olması gerekiyor. Şimdi burada 24 adet boşluğun olmasını istiyorsak buraya 23 tane çentik atmamız gerekiyor. Çünkü çentik miktarı boşluk miktarının bir eksiğidir her zaman. Mesela şöyle bir örnek vereyim sizlere. Bakın şuralara ben eğer 2 boşluk yapmak istiyorsam bir tane çentik atmalıyım. Şöyle bir başka örnek daha verecek olursam şurayı 3 parçaya bölmek istiyorsam 2 tane çentik atmalıyım. Yani siz bir aralığı o 24 boşluğa bölmek istiyorsanız bu aralığa 23 tane çentik atmanız gerekiyor. 23 tane. Umarım anlaşıldı. Dikilecek ağaçlardan 11 tanesi meşe, geriye kalanları ise çam ağacıdır. Bu arada kaç tane ağaç dikeceğimizi de hesaplayalım hemen. 23 tane çentik atacağımız için 23 tane araya başına ve sonuna birer tane eklediğimiz için de toplam 25 tane ne yapmamız lazım? Ağaç dikmemiz gerekiyor. Bunu hesapladık. Bundan sonra dikilecek ağaçlardan 11 tanesi meşe, geri kalanları ise çam ağacıdır. Yani 25 taneden 11 taneye çıkarırsak geriye 14 tane çam ağacı kalacaktır. Şimdi artık son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre dikilecek çam ağacı sayısı kaçtır deniyor. 14 doğru cevabımız olacaktır. 6. sorudayız. Aşağıda bulunan akvaryumlardaki balık sayısı akvaryumların altına yazılmıştır. Bu akvaryumlarda bulunan balıkları kendi aralarında paylaştırmak şartıyla her akvaryumda eşit sayıda balık olması istenmektedir. Şimdi hemen duralım. Buna benzer bir soru daha önce yapmıştık. Toplam balık sayısını bir bulalım. Ardından 5 eşit parçaya bölelim ki her birinde eşit sayıda balık olsun. Şimdi kolay toplamak adına 19'da 41'i toplayalım. 60 yapar. 23 ile 28'i toplayalım. 51 yapar ki 111 yapıyor bu ikisinin toplamı. 34 ile de topladığımızda da ne yapacaktır? 145 toplam 145 tane balık var ki bunu 5 eşit parçaya böldüğümüzde bakın pratik bir yol göstereyim size. Sonu 5 olan sayıları 5'e bölerken şuranın 2 katını alıp 1 ekleyeceksiniz. 28, 29 kere 5 145'tir. Yani her birinde 29 adet balığın olması gerekir. Şimdi son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre 5 numaralı akvaryumda bulunan balıklardan kaç tanesi diğer akvaryumlara aktarılmalıdır? 5 numaralı akvaryumda 41 adet balık var. 41'den de 29'u çıkardığımızda 12 adet balığın diğer akvaryumlardaki balıklara aktarılması gerekir.
7. sorudayız. Şekil 1 ve şekil 2'deki bir asma köprüden aynı anda en fazla geçebilecek aynı ağırlıktaki yetişkin ve aynı ağırlıktaki çocuklar görülmektedir. Şimdi inceleyecek olursak 2, 4, 6 tane yetişkin geçebilirken 2, 4, 6, 8, 9 adet de çocuk geçebiliyormuş. Yani 6 yetişkin 9 tane çocuğa bedelmiş. Buradan 6 ile 9'un ortak katı 18 olduğu için yetişkinlerin kilosu eğer 3x iken çocukların kilosuna 2x her birine diyebiliriz. Ki 6 kere 3 şuraya 18x, buraya da 18x diyebiliyoruz. Köprünün toplam alabileceği ağırlık miktarını bu şekilde isimlendirebiliriz. Umarım anlaşıldı. Devam edelim okumaya. Şekil 1 ve şekil 2'de köprü taşıyabileceği maksimum ağırlığa ulaştığında bu köprüden yukarıdaki 4 yetişkin kişiyle beraber yukarıdaki çocuklardan en fazla kaç çocuk asma köprüden geçebilir diyor. Bizden istediği 4 yetişkin ve kaç çocuk? Şimdi 4 yetişkin, yetişkinlerin her birini 3x olarak kabul ettiysek 12x ağırlıktadır. Geriye de 6x ağırlık kalıyor ki köprüye 18x demiştik. 6x ağırlığa kaç tane çocuk yerleşir? Çocukların her biri 2x olduğu için 6x'i de 2x'e böldüğümüzde 3 tane çocuk lazım olur. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. 8. sorudayız. Mert bir sırada baştan 17. sondan 28. sıradadır. Buna göre sırada kaç kişi vardır? Hemen yine hayal ediyoruz. Bakın bir tane sıra hayal edelim. Baştan 17. sırada, bir kere baştan 17. sırada ise o zaman kendisinden önce kaç kişi vardır diye düşünürsek bu Mert'i M harfiyle gösterelim. Kendisinden önce o zaman 16 tane kişi var. Aynı mantıkla sondan eğer 28. sırada ise o zaman bu arkadaşın arkasında 27 kişi var. Dolayısıyla sırada toplam 16 artı 27 artı tabii ki Mert'i de eklersek bu kadar kişi olur ki bunları topladığımızda da doğru cevabımız 44 olacaktır. Evet, 9. sorudayız. Bir elektrik dağıtım şirketi abonelerinden 100 Watt'a kadar kullandıkları elektrik için sabit 25 TL, 100 Watt'tan sonraki her 1 Watt için 0.15 TL yani 15 kuruş almaktadır. Bu fiyatlar tüm vergi ve giderler dahil değildir diyor. Şimdi hemen bakalım. Farazi örnek verelim. Günlük hayatla ilişkilendirelim. Yani şöyle diyelim, 110 watt kullandığımızı varsayalım. Bunun 100 wattı için 25 TL, kalan 10 wattı için de her 1 watt 0.15 TL olduğundan 10 ile çarparsak burada 1,5 TL, yani ödeyeceğimiz para 25 artı 1,5 26,5 TL olacaktır. Burada önemli olan 100 watt'tan sonra kaç watt kullandığımızdır. Hemen bakalım. Bunu örnek verdim daha kolay anlayabilirsiniz diye. Bunu farazi örnek diyorum işte ben bunlara. Hani daha rahat anlamak için problemi kendi günlük hayatta karşılaştığınız herhangi bir örnekle karşılaştırıyorsunuz. Buna göre bu şirkete bağlı bir abone 700 watt elektrik kullandığında duralım. Şimdi 700 watt'ın 100 watt'ını 25 TL verecek. Kalan 600 watt içinde her 1 watt 0.15 olduğu için 600 çarpı 0.15 ki bu da aslında 6 çarpı 15 ne kadar yapar? 90 Türk Lirası yapar. Topladığımızda da 115 Türk Lirası ödemesi gerekiyor. Bu kullanımdan dolayı elektrik faturası kaç TL gelir diyor. Adana doğru cevap olacak. 10. sorudayız. Şekil 1 ve şekil 2'deki bir kum saatinin alt ve üst haznelerinde bulunan kum miktarlarının gram cinsinden değerleri verilmiştir. Bakalım. Yukarıda 2y, aşağıda y eksi 20. Şimdi burada o zaman toplam kum miktarını bulabiliriz ki bu da ne yapar? 3y eksi 20 yapar. Burada ise x artı 40 x var. Demek ki 2x artı 40 kum var. Şimdi bu kumlar aynı kumlar sanırım. Y sayısı x sayısının iki katı olduğuna göre şimdi burada duralım. Şimdi bunlar aynı kum saati olduğu için biz 3y eksi 20'yi kime eşitlememiz gerekiyor? 2x artı 40'a. Şimdi y sayısı da x'in iki katı olduğu için yani y eşittir 2x olduğundan y gördüğümüz yere 2x yazabiliriz. Yazdığımızda bakın şurası 6x olacaktır. 3 çarpı 2x'ten 6x eksi 20 eşittir 2x artı 40. Hemen 2x'i sol tarafa atarsak 4x kalır. Eksi 20'yi sağ tarafa atarsak ve 40 ile toplarsak 60. Buradan x'i 15 buluruz. Şimdi diyor ki bir kum saatinde olduğuna göre devam edelim. Bulunan kumun tamamının ağırlığı. Zaten tamamının ağırlığına 2x artı 40 veya 3y eksi 20 hangisinden bulursanız bulun doğru sonucu elde edeceksiniz. X yerine 15 yazarsak 2x 30, 40 ile de toplarsak toplam ağırlığımız 70 gram olacaktır. 11. sorudayız. Dilek 264 sayfalık bir kitabın ilk 120 sayfasını günde 8 sayfa duralım. Şimdi günde 8 sayfa Ama kaç gün? Değil mi? Ben bu soruda ne bilmiyorum diyeceksiniz her zaman. Tamam, ilk 120 sayfasını günde 8 sayfa okumuş. Bu kaç gün sürer? 120'yi 8'e böleriz. Ki bu da 15 gün sürer. 15 gün boyunca ilk 120 sayfasını okur. Kalan sayfaları ki ne kadar sayfa kaldı? 264'ten 120 çıkarırsak 144 sayfa kaldı. 144 sayfayı da günde 9 sayfa okuyarak bitiriyor ki 144'ü de 9'a böldüğümüzde kaç yapar arkadaşlarım? 9 kere 16 gün yapar. 16 günde bu sürecek. Buna göre direkt bu kitabı toplam kaç günde okumuştur? Toplam 31 günde okumuştur diyebiliriz. Evet, 12. ve son sorudayız. Yukarıda özdeş sandalyelerin, yani birbirinin aynısı, yerden yükseklikleri verilmiştir. Üst üste konulan iki sandalye arasındaki uzaklığın eşit olduğu bilinmektedir. Duralım. Biz bu soruda ne bilmiyoruz? Evet, üst üste konuluyor ama şu ikisi arasındaki uzaklık ne kadar onu bilmiyoruz. Dolayısıyla biz ona x tane diyebiliriz. Şöyle düşünürsek eğer en aşağıda bir tane sandalyemiz var. Dolayısıyla bundan sonraki yükseklik x olacaktır. Ve dikkat ederseniz iki sandalye arası mesafe aslında 8 santim olacaktır. Çünkü bir sandalye 70, üstüne bir sandalye eklediğimizde aradaki boşluk miktarı yardımıyla toplam uzunluk 78 oluyor. Demek ki her iki sandalye arası boşluk 8 santim yorumunu yapabiliriz. Şimdi artık istediğini sorabilir. Buna göre bu sandalyelerden 10 tanesi üst üste konulduğunda, bunu daha önce söylemiştik, 10 tane eğer sandalye varsa içerisinde 9 tane ne olacaktır? Boşluk oluşacaktır, değil mi? Aralık oluşacaktır. Bunu yine farazi örnek vererek keşfedebilirsiniz. Mesela 3 tane sandalye olduğunda 1, 2, 3. Bakın arada kaç tane boşluk oluyor? 1, 2 tane. Yani sandalye sayısının 1 eksiği kadar boşluk oluyor. Bu sebeple 10 tanesi üst üste yerleştirildiğinde 9 adet aralık olacaktır ve her aralık 8 santim olduğundan oradan bir 72 santim gelecektir. İlk sandalyede 70 santim olduğu için toplam uzunluk 142 santim olacaktır. Evet arkadaşlarım, videomuz burada sona erdi. Abone olmayı ve bana destek vermeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.